Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yesiru fil ard feyanzuru keyfe kâne âkibetullezîne min kablihim ve kânû eşedde minhum kuvve. Fatır suresinin kırk dördüncü ayetinin ilk cümlelerini okudum. kırk üçüncü ayette Allahu Teala Allah'a karşı tuzak kuranların sonlarının felaket olduğunu, o tuzakların onları tepe taklak kuşatacağını söylemişti. Ve Allah'ın yasasında da değişiklik olmadığını Rabbim bildirmişti. Kendi yasasında, yani ilk insan topluluğuna hangi yasayı uygulamışsa sosyal yasayı kıyamete kadar bütün toplumlara uygulayacağını söylemişti. Uygulayacağı yasa uyarıcı gönderir, peygamber gönderir. Allah'ı ve vahyi ve ahireti ve risaleti insanlara anlatır onlar. Kabul edenler felahtadır, kabul etmeyenler dünyası da ahireti de felaket olur demişti. Şimdi bunu Rabbim tekrar bizim gözümüzün önüne seriyor. Yani onun yasasının nasıl genel olduğunu, değişiklik olmadığını, yasasında değişiklik olmayacağını söylüyor. Ve diyor ki evelem yesiru fil ard, yeryüzünde gezmezler mi, dolaşmazlar mı? Feyanzuru baksınlar, bakmazlar mı? Keyfe kâne akıbetullezîne min kablihim, kendilerinden öncekilerin akıbeti ne oldu? Bakmazlar mı? Bir bakın. Ve kânû eşedde minhum kuvve. Öncekiler, yani ilkler, Nuh kavmi, Ad kavmi, Semud kavmi, Lut kavmi, Medyen ve Eykeller ve Firavunlar ve bizden öncekiler, anlatıyor Rabbim, şu anda yaşayanlardan daha güçlü ve daha kuvvetliydi. Yani iki yüz üç yüz yıldır dünya devletlerini hemen gözünüzün önünde canlandırın. Hepsinin saltanatı yüzer yılda en güçlü, işte Fransa yüz yıl dolmadı, İngiltere yüz yıl dolmadı, Amerika yüz yıl dolmadı da Rusya yüz yıl dolmadan gitti, Fransa, İngiltere gibi. Bakıyorsunuz ama Nuh kavmi dokuz yüz ellinci yılı kutlamıştı. Ad kavmi süper bir güç, onlar gibi hiç kimse şehirleşme, teknolojik başarıda değildi. Semud kavminin yapıtları hala, beş bin yıllık yapıtlar hala gözler önünde. Bugünkü modern dünyanın, çok güçlü denilen dünyanın binalarının ömrü herhalde belki bu yüz yılı geçmiyor.
Lut kavminin eğlence dünyası ise internasyonel bütün dünya çapında bugünküler daha varamamış. Yani kötülükte de varamıyorlar bugünküler. Medyen ve heykeller yine öyle. Firavun ise sanki dünyada tarihte tek adam. Çünkü bugün dünya üzerinde o günden beri, Nuh kavminden beri Allah'a karşı ben de Tanrıyım, ben ilahım diyen binlerce belki milyonlarca insan sistem çıktı ama hiçbiri açıktan açığa en büyük Rab benim, ene Rabbükümül ala diyemedi. Benden başka ilah yok diyemedi ve diyenler hep basit kaldı. Ve o da ne oldu? Hepsi gitti. Nuh Aleyhisselam'ın kavmi tufanla, suyla, Ad kavmi rüzgarla, Semud kavmi çığlık, deprem ve yıldırımla, Lut kavmi meleklerin tepe taklak getirmesiyle, Medyenliler deprem, deprem, zelzele ve sayha çığlıkla, heykeller gölge azabıyla, Karun yere çekildi, Firavun ve orduları, Haman ve orduları ise denizde boğuldular. Allahu Teala bunları hatırlatır bize. Ve mâ kâne Allahu liyucizehu min şeyin fis semâvâti ve lâ fil ard. Ne göklerde ne yerde hiçbir şey Allah'a aciz bırakamaz. Ne göklerde ve ne yerde hiçbir varlık, hiçbir güç, hiçbir devlet, hiçbir kavim, hiçbir kabile bütün dünya birleşse de Allah'a aciz bırakamazlar. Hemen kolayca imanımızı artırsın. Allah'ın mülkü yanında bütün dünya mülkü nedir ki? Bir nokta bile değil. Sinek kanadı kadar bile değil. Sinek kanadı kadar gücü kuvveti olmayan bir dünya, hepsi birleşse, hepsi bugünkü ifadeyle en büyük bomba neyse, atom mu hidrojen mi bilmem neyse, mega neyse, sekiz milyar insanın hepsi birer bomba olsa ne yapabilirler ki? Bir sinek kanadı kadar gücü olmayan bu dünya ve insanlık. İnnehu kâne alîmen kadira. O alimdir, kadirdir, her şeyi bilendir ve kadir gücü yetendir. Ve Fatır Suresi kırk beşinci ayeti okuyorum. Surenin son ayeti. Ve le yuâhidullahu nâse bimâ kesebu. Eğer Allahu Teala insanları günahları sebebiyle, kazançları sebebiyle yakalasaydı hemen, yani mühlet vermeseydi, imkan vermeseydi, her biri için belli bir ecel takdir etmeseydi, ma terake ala zahriha min dabbe, yeryüzünde debelenen hiçbir varlık kalmazdı.
Bırakın insanları, cinleri, hayvanlar da, bitkiler de, böcekler de kimse kalmazdı, hepsi giderdi. وَلَاكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ اِلَى اَجَلٍ مُسَمَّى. Lakin bütün varlıklara, bütün devletlere, bütün egemen güçlere, bütün parası pulu olanlara, bütün siyasal güce sahip olanlara, yani ben benim diyenlere, büyüklenenlere, küçüklenenlere Rabbim ve lakin yuahiruhum ila ecelin müsemma. Lakin belli yazılmış bir ecele erteler. Yani bir toplum, bir kavim, bir kabile, bir kent, bir şehir, bir ülke ve dünyalılar bir günah işlediler mi hemen o günahın karşılığını Rabbim vermiyor. Uyarı, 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 müjde, müjde, müjde. Nihayet onların için takdir edilen, yazılan ecel geldi mi bitiyor. Fe izâ câ ecelüm, ecelleri de geldi mi fe innallâhe kâne bi ibâdihi basira. Artık Allah kullarını görür ve kararı neyse onu uygular. Fatır Suresi bu ayetlerle biterken Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abahum fehum gafilun. Ayetler devam ediyor Yasin suresinde. Rabbim Efendimiz'e sesleniyor. Rabbim bütün insanlığa sesleniyor ve Hakim Kur'an'a yemin ediyor. Ey insan diyor, Yasin diyor. Peygamberimize söz diyor, sen Allah'ın elçilerindensin. Müslümanlara söylüyor, siz Allah'ın benim elçim olan elçimin yolundasınız. O sırat-ı müstakimdedir, dosdoğru yoldadır. O kitap, ona gelen vahiy, aziz ve rahim olan Allah tarafından indirilmiştir. Uyarsın bir topluluğu, daha önce uyarıları kabul etmeyen topluluğu, uyarsın bir topluluğu, daha önce babaları uyarılmamış, şimdi uyarıcı bekleyen toplumları. Evet, uyarı artık kıyamete kadar Müslümanlara düşüyor ve yol Allah yoludur ve sistem Allah'ın dinidir ve Allah'tan başka da Rabbimiz yok, razı olduğumuz odur. Peygamberimiz önderimizdir, kitabımız Kur'an'dır ve İslam dinimizdir. Ve sureler devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Bir sure bitip diğeri Nas biter, Fatiha'ya döneriz. Hayatımızın da başından sonuna kadar rehberi bu kitap, ahirette de bizi mutlu edecek bu kitaptır. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.